Merhaba sevgili arkadaşlarım, ben Kör Adam. Evet, bayağıdır video çekmiyordum. Bundan dolayı sizlerden özür dilerim. Ve bugün sizlerle Sultan ikinci. Abdülhamit'ten bahsedeceğiz. Sultan Abdülhamit, otuz dördüncü Osmanlı Padişahı ve yüz on üçüncü İslam Halifesidir. Bunalımlı bir dönemde tahta çıkan Abdülhamit, Batı'ya karşı dengeci, Doğu'ya karşı ise İslamcı politikalar izlemiştir. Ülke içinde monarşiyi güçlendirmiştir. Amcası Abdülaziz'in bin sekiz yüz yetmiş altıda tahttan indirilmesi ve şüpheli koşullarda ölümü, ağabeyi beşinci Murat'ın tahta geçirildikten üç ay sonra ruhsal çöküntü geçirdiği iddiasıyla tahttan indirilerek Çırağan Sarayı'na hapsedilmesi olayına tanık oldu. otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altıda padişah ilan edildi ve yedi Eylül günü ise Eyüp'te kılıç kuşandı. Ağabeyinin yerine tahta geçirildikten sonra her iki saltanat değişiminin mimarı olan Mithat Paşa'yı sadrazam yaptı. Abdülhamit tahta çıktığında Osmanlı İmparatorluğu büyük bir bunalım içindeydi. bin sekiz yüz yetmiş birde Ali Paşa'nın ölümünden sonra saray ile Bab-ı Ali arasındaki çekişme alevlenmiş, bin sekiz yüz yetmiş beşte devlet borçlarını ödeyemez hale düşerek Muharrem Kararnamesi ile moratorium ilan etmiştir. Rusya'nın başını çektiği Panslavizm akımının etkisiyle Balkanlarda ulusal ayaklanmalar baş göstermişti. Balkanlarda ulusal ayaklanmalar baş göstermişti. Yurt içinde meşrutiyet yanlısı görüşler güçleniyor, hatta padişahlığın tasfiyesiyle cumhuriyet ilanı fikri tartışmaya açılıyordu. Abdülhamit tahta geçmeden Mithat Paşa'ya verdiği taahhüt uyarınca yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda ilk Osmanlı Anayasası olan Kanuni Esasi'yi ilan etti. Meclisi Mebusan ve Ayan Meclisi üyelerinden oluşan ilk meclis on dokuz Mart bin sekiz yüz yetmiş yedide açıldı. Böylece birinci Meşrutiyet dönemi başladı. Padişah ile meclisin ülkeyi birlikte yönetmesi ilkesine dayanan anayasayla yargı bağımsızlığı ve temel haklar güvence altına alınmasına rağmen egemenliğin esas kaynağı yine padişahtı. Abdülhamit, Kanuni Esasi'nin yüz on üçüncü maddesiyle kendisine tanınan idari sürgün yetkisini kullanarak daha meclis toplanmadan Mithat Paşa'yı sürgüne yolladı.
Şimdi gelelim otuz bir Mart ayaklanmasına. on iki Nisan'ı on üç Nisan'a bağlayan gece. Taksim kışlasındaki avcı taburuna bağlı askerler subaylarına karşı ayaklanarak kendilerine önderlik eden din adamlarının peşinden heyeti mebusanın önünde toplandılar ve ülkenin şeriata göre yönetilmesini istediler. Hüseyin Hilmi Paşa hükümeti ayaklanmacılara karşı uzlaşma yolunu seçti ve hükümet üyeleri tek tek istifa etti. Ayaklanma Heyeti Mebusan üzerinde de etkili oldu. O gün İttihat ve Terakki üyesi mebuslar can güvenlikleri olmadığı için meclise gitmediler. Bazıları İstanbul'dan uzaklaşırken bazıları da kent içinde gizlendi. Bu arada ayaklanmacılar İttihatçı subaylarla mebusları buldukları yerde öldürüyorlardı. Hükümetin ve meclisin etkisiz kalmasıyla ikinci. Abdülhamit yeniden duruma egemen oldu. Ayaklanmayı başlatan muhalefet ise herhangi bir propagandadan yoksun olduğu önderliğini elde edemedi. İttihat ve Terakki asıl güç merkezi olan Selanik'teki üçüncü Ordu'yu harekete geçirdi. Böylece ayaklanmayı bastırmak üzere hareket ordusu kuruldu. Ayaklanmacılar yirmi üç Nisan'ı yirmi dört Nisan'a bağlayan gece İstanbul'a girmeye başlayan hareket ordusuna başarısız bir direniş çabasından sonra teslim oldular. Heyeti Mebusan ve Heyeti Ayan da bir gece önce Yeşilköy'de toplanarak hareket ordusunun girişiminin meşruluğunu onaylamışlardı. Ayaklanmanın bastırılmasından sonra sıkı yönetim ilan edildi ve ayaklanmacıların önderleri Divan-ı Harp'te yargılanarak ölüm cezasına çarptırıldılar. Muhalefet hareketi önemli kayıplara uğradı. Ama en önemli gelişme Meclis-i Umumi Milli adı altında birlikte toplanan Heyeti Mebusan ve Heyeti Ayan'ın yirmi yedi Nisan'da ikinci. Abdülhamit'in tahttan indirilmesini ve yerine beşinci Mehmet'in geçirilmesine kararlaştırmıştı. Ayrıca ikinci. Abdülhamit'in İstanbul'da kalması da sakıncalı bulunarak Selanik'te oturması uygun görüldü. Divan-ı Harp ikinci. Abdülhamit'i yargılamak istediyse de yeni kurulan Hüseyin Hilmi Paşa hükümeti de bunu kabul etmedi. üç yıl Selanik'teki Alatini Köşkü'nde ev hapsine tutulduktan sonra bin dokuz yüz on ikide İstanbul'daki Beylerbeyi Sarayı'na getirildi. Mezarı büyük babası için divan yolunda yaptırılmış Sultan ikinci. Mahmut'un türbesinde bulunmaktadır. Videomuz bu kadardı dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci Abdülhamit'le ilgili daha birçok video yolda. O zaman başka bir tarih videolarında görüşmek üzere.